Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 6. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan kesirleri karşılaştırmayla ilgili bir tane yaprak testimiz var. Onu çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, yukarıda verilen sayı doğrusu üzerinde gösterilen A harfinin yerine aşağıdakilerden hangisi gelebilir demiş. Şimdi arkadaşlar A harfi şuradaki kesri soruyor bize. 1 tam, 2 tam, 2 tamdan sonra olduğuna göre 2 ile 3 arasında olan bir sayıdan bahsediyoruz. Tam kısmı 2 olması gerekiyor. 5 bölü 4 nedir arkadaşlar? 1 tam 1 bölü 4'tür. 7 bölü 3 nedir? 7'nin içerisinde 3 2 defadır. 2 tam. Şimdi 2 kere 3 6. Buraya kaç kalır? 1 kalır. Bu nedir? Onun içinde 3 3 defa. 3 3 3 kere 3 9. Buraya ne kaldı? 1 kaldı. 13'ün içerisinde 3 4 defa. Şöyle yazalım şurası. 4 kere 3 12. 1 daha 13. Şimdi 2 tam olacağına göre doğru cevabımız B şıkkıdır. Evet, ikinci sorumuz. Yukarıdaki verilen sayı doğrusu üzerinde gösterilen A harfinin yerine aşağıdakilerden hangisi gelebilir demiş. Şimdi arkadaşlar A harfi hangi iki sayı arasında? 3 ile 4 arasında. Ne olması gerekiyor? 3 tam. Hatta 3 ile 4 arasında ve yarıma çok yakın bir sayı. 3 tam. Burası 8'de 4 olsaydı tam yarım olurdu arkadaşlar. Yarımdan biraz daha aşağıda olduğu için. Doğru cevabımız C şıkkı. Üçüncü sorumuz, yukarıda verilen sıralamanın doğru olması için üçgen yerine yazılabilecek kaç tane doğal sayı vardır demiş. Şimdi burada arkadaşlar bunun paydası 24, burası 8, burası 4. Bunları eşitleyin önce. Neyle çarparım? 3 ile çarparım. Neyle çarparım? 6 ile çarparım. 3 kere 5 15. Şuraya yazalım. 15 bölü 24 küçüktür. Üçgen bölü 24. Burada ne olur? 3 kere 6 18. 18 bölü 24. Şimdi arkadaşlar paydalar eşit olduğu için görmezden gelebiliriz. Yani şu anda paydalara bakmadan yorum yapabiliriz. 15'ten başlayıp 18'e kadar olan, yani bu ikisi arasında olan sayıları düşüneceğiz. Tabii 15 ve 18'i almayacağız arkadaşlar. 15'ten sonra ne olur? 16 olabilir, 17 olabilir. Bakın 18'i de almayacağım. Kaç tane doğal sayı vardır diyor. 16 ve 17 kaç tanedir? 2 tanedir diyebiliriz. Evet, dördüncü sorumuz, sayı doğrusuna verilen K, L, M, N harflerine karşılık gelen kesirlerden hangisinin aşağıda yanlış verilmiştir demiş. Şimdi arkadaşlar K 0 ile 1 arasında. Peki kaça bölünmüş aralık? 1, 2, 3'e bölünmüş. Kaç tane gitmiş? 1, 2 tane gitmiş. 3 parçada 2 parça. Bakın arkadaşlar 3 parçada 2 parça. A şıkkı doğru. L demiş 1 tam 1 bölü 3 demiş. Şimdi arkadaşlar bir tane tam gelmiş bakın. Bir tam. Sonra 1 ile 2 arasını kaça bölmüş? 3'e bölmüş. Kaç tane gelmiş? Bir tane gelmiş. B şıkkı da doğru.
Şimdi M 5 bölü 3 demiş. 5 bölü 3 önce biz bir tam sayılı kesir olarak yazalım arkadaşlar. 5'in içerisinde 3 kaç defa? 1 defa. 2 bölü 3 yapar. Şimdi M'ye bakalım. Bakın arkadaşlar 1 tam gelmiş. Sonra 1 ile 2'nin arasını 3 parçaya bölmüş. 1, 2 parça gelmiş. C şıkkı da doğru. O zaman yanlış olan D şıkkı. Yine de kontrol ediyoruz arkadaşlar. Ne yaparız burada? 0 tamdan başlamış. 1, 2 tam, 2 tam 1 bölü 3 demiş arkadaşlar. 2 tamı doğru ama arası arkadaşlar 3 parçaya bölünmüş. 2 parça gelmiş. Burada 3 parçaya bölünmüş. 1 parça gelmiş. Burada ne yapılmıştır? Hata yapılmıştır. Evet, 5. sorumuz. Yukarıda verilen eşit aralıklara bölünmüş sayı doğrusunda işaretlenen kesir aşağıdakilerden hangisinde daha küçüktür demiş. Şimdi arkadaşlar bu kesir hangisinden küçüktür diyor. Şimdi buraya baktığım zaman burada işaretlediğim kesir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 parçaya bölmüş arkadaşlar. 7 parçadan 1, 2, 3, 4, 5 parça gitmiş. 7'ye 5 arkadaşlar. Şimdi bu kesir hangisinden küçüktür diyor. Şundan büyük arkadaşlar. Bundan büyük. Buna eşit. Bundan ise nedir? Küçüktür. 7 parçada 5 parça, 7 parçada 6 parça. Evet, 6. sorumuz yukarıda verilen kesirlerin büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi burada arkadaşlar bakalım. Burada paydaları eşitlemesi zor arkadaşlar. Burada 17 asal sayısı var. Bu sefer payları eşitleyerek düşünelim. Genelde payda eşitlenerek yapılıyor ama bu sefer yani istediğiniz zaman pay eşitleyerek de yapabilirsiniz. 15 burasını neyle çarparım? 5 ile çarparım. Burayı neyle çarparım? 15 olması için 3 ile çarparım. Şimdi bu birincisinin zaten 15 bölü 7, 17. İkincisi 3 ile çarparsam ne olur arkadaşlar? 15 bölü 20. Üçüncüsünü çarparsam arkadaşlar 15 bölü 18. Şimdi bir bütünü 20 parçaya bölmek daha küçüktür. 17 parçaya bölmek daha büyüktür. 15 bölü 17 en büyük arkadaşlar. Daha sonra 15 bölü 18 yani 5 bölü 6. Daha sonra da 3 bölü 4 geliyor. Yani 15 bölü 20 geliyor. Doğru cevabımız B şıkkı. 7. sorumuz arkadaşlar. Yanda verilen şekilde boyalı kısmı gösteren kesir aşağıdakilerden hangisinden büyüktür demiş. Burada baktığım zaman kaç parça var? 8 parça var. Kaçı boyalı? 1, 2, 3, 4, 5'i boyalı. Şimdi arkadaşlar bunu bir 4 ile çarpalım. 4 kere 5 20, 4 kere 8 32.
Niye 4 ile çarpıp 32 yaptığımızı şıklara baktığınız zaman anlayacaksınız. Bunu mesela 2 ile çarparsam ne yapar? 22 bölü 32. Bu bir dursun arkadaşlar. Bu zaten 32. Bunu da 8 ile çarpalım. 24 bölü 32. Şimdi burada arkadaşlar hangisinden büyüktür demiş. Şimdi 20 22'den büyük değil. Bu gitti. 20 24'ten büyük değil. Bu da gitti. 20 19'dan büyük. Doğru cevap C şıkkı. Peki B şıkkı hakkında nasıl bir yorum yapabiliriz? Şimdi arkadaşlar bunun paydası 12. Bunun paydası 8. 5 bölü 8'i 3 ile çarpayım. Ne yapar? 15 bölü 24. Bunu da 2 ile çarpayım. Ne yapar? 16 bölü 24. Bakın bundan da küçük oldu. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet, 8. sorumuz kesirlerinin küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdaki seçenekler hangi seçenektir demiş. Şimdi burada da arkadaşlar yine üstleri şey yapacağız, eşitleyeceğiz. Yani payları eşitleyeceğiz. Çünkü 11, 21, 9'u eşitlemesi zor. Ben bunu neyle çarpayım? 4 ile çarpayım. Bunu 5 ile çarpayım. Şu 4 arkadaşlar. 4 kere 5'im. Bunu da neyle çarpayım? 2 ile çarpayım. 4 kere 5. Birincisi ne yapar? 20 bölü 22. İkincisi ne yapar? 20 bölü 45. Üçüncüsü ne yapar? 20 bölü 42. Küçükten büyüğe dediğine göre 21 bütün arkadaşlar. Burada 45 parçaya ayrıldığı için bu en küçüktür. 20 bölü 45 nereden gelmişti arkadaşlar? İkincisi yani 4 bölü 9'dan. Cevabım ya bu ya bu olacak. Daha sonra 20 bölü 42 nereden gelmişti? 10 bölü 21'den. Daha sonra da 20 bölü 22 o da nedir arkadaşlar? 5 bölü 11'dir. Doğru cevabımız D şıkkı. 9. sorumuz yukarıda verilen kesirlerin küçükten büyüğe sıralanışı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Bakın bunların paydalarını eşitleyebiliriz. Ya da yarıma yakın, yarım, bütün gibi de yorumlayabiliriz. Mesela burada 6 bölü 5 ve 4, 6'da 5 ve 4'te 3 tama yakındır. Yani en küçüğü 1 bölü 2'dir. Ya da payda eşitleyerek yorumlayalım. Bunu 3 ile çarpalım. Bunu 6 ile çarpalım. Bunu 2 ile çarpalım. 3 ile çarparsam ne olur? 9 bölü 12, 6 bölü 12, 10 bölü 12. En küçük hangisi bakın arkadaşlar? Yarım, yani 1 bölü 2. 1 bölü 2'nin küçük olduğu ya bu ya bu. Daha sonra 9 bölü 12 yani 3 bölü 4, daha sonra da 5 bölü 6 diyoruz. Doğru cevabımız D şıkkı.
10. sorumuz aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi yanlıştır demiş. Şimdi birim kesirlerin kıyaslanması ile ilgili, karşılaştırılması ile ilgili bir soru. Biri 8'e bölmüş, biri 15'e bölmüş ve 8'e bölüm daha büyüktür demiş. Doğru arkadaşlar. Biri 8'e bölmüş, biri 25'e bölmüş. Yani A ile aynı mantık C şıkkı. Şimdi biri 3'e bölmüş, biri 7'ye bölmüş. Burada hata yapılmış arkadaşlar. Mesela bir ekmeği düşünün. 3 parçaya bölersem dilimler biraz daha büyük olur. 7 parçaya bölersem daha küçük olur. Ama burada 3 parçaya bölüm daha küçük demiş. D şıkkında da 6'ya bölüm 4'e bölümden, yani şu çeyrek şu çeyrekten daha küçüktür. Bunda da doğrudur. Yani yanlış olan B şıkkıdır. 11. sorumuz. Yukarıda verilen karşılaştırmalarda boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır demiş. Şimdi arkadaşlar şunu 2 ile çarpalım. 2 kere 3 burası ne yapar? 6 bölü 14 yapar. 6 5'ten büyüktür. Birincisi büyüktür. Şunu 3 ile çarpalım arkadaşlar. Burası ne yapar? 9 bölü 15 yapar. Burası nedir? Küçüktür. Şimdi bir tam, bir tam. Tamlar eşit. O zaman kesir kısımlarına bakıyorum. Ne yapar? 6, 2 ile çarparsam 6 bölü 18 yapar. 7 6'dan büyüktür. Büyüktür, küçüktür, büyüktür. Büyüktür, küçüktür, büyüktür. Doğru cevabım C şıkkı. Evet, 12. sorum. Sıralamasındaki K, L, M sayıları, sayma sayılarının küçükten büyüğe sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar payı eşit olan kesirlerde payda büyüdükçe kesirin değeri küçülür. Yani burada K'nın değeri daha büyüktür. Sonra L, sonra M olması gerekir. Bakın K en büyük, sonra L, sonra M. Doğru cevabım A şıkkı. Evet, son sorumuz. Yukarıda verilen sıralamasının doğru olması için üçgen yerine yazılabilecek kaç farklı tam sayı vardır? Şimdi burada arkadaşlar yukarıları eşitlememiz lazım. Bunu neyle çarpacağım? 18 olması için 6 ile çarpacağım. Burayı da 2 ile çarpacağım. 3 kere 6 18 bölü 6 kere 5 30 küçüktür. 2 kere 9 18 bölü burası 2 tane üçgen yapıyor. Küçüktür 18 bölü 19. Şimdi ben burada üçgene öyle değerler vereceğim ki 19 ile 30 arasında yer alacak. Yani bu aralıkta yer alması gerekiyor. Şimdi ben buraya 9 versem 18 yapar. Ne vereceğim? 10 vereceğim. 10, 2 tane 10, 20, 11, 12, 13, 14, 14, 15 veremem arkadaşlar. 15 verirsem burası 30 olur, eşitlik olur. O zaman kaç farklı tam sayı vardır? 1, 2, 3, 4, 5 tane tam sayı yazabilirim. Doğru cevabım D şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 6. sınıf konuları içerisinde yer alan konulardan kesirleri karşılaştırma ile ilgili bir tane test çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.